Elhamdülillah.
Burada dünya güzelliği var, ahirette cennet güzelliği olacak. Cennette 7 kat elbise giyeceksiniz.
İnşallah.
7 katın 7'si de ayrı, aynı anda görülecek bakıldı mı.
İnşallah.
Her kat ayrı görülüyor.
Maşallah.
Bak, bir insan kıyafet oldu nasıl olur? Bir tek elbisesi görülür değil mi? Öyle değil. Hanımlar kıyafet seçerken dikkat etsen diğer kıyafet hep gözü kalır. Şunu mu giysem, şunu mu giysem bir türlü karar veremezler. Cenab-ı Allah ona bir kolaylık nasip etmiş. Hanımlar 7 kat hulle giyerler diyor hadiste. 7'si de ayrı olarak görülür diyor aynı anda. 7 kat hulle. Ve çok ince işlidir diyor. Çok ince. Hakikaten mesela bir tablo çok ince işliyse insan çok etkiliyor.
Evet.
Değil mi? Nefesi kesiliyor insanların. Yani normal bir tablodan etkilenmiyor ama ince işliyse çok, mesela heykelde de öyle. Çok ince detaylar varsa çok heyecanlanıyor insan. Bu güzelliği insanın ruhuna koyan Cenab-ı Allah ahirette de bunu bu şekilde tecelli ettiriyor. Elbiselerde çok ince detaylar var. İnsanların nefes kesiliyor ama milyonlarca detay. Yani bir elbisede milyonlarca detay var.
Maşallah.
Allah'ın lütfu olduğu için mümin onu gördükçe heyecanlanıyor. Mesela dikişinde, kumaşında, nakışlarda, her şeyde muazzam detaylar var ve çok müthiş bir düzgünlük var. Bunu Allah nimet olarak belirtiyor.